Karikatür sergisinde Sudenur Küçükbaş'ın eserlerini çekiyorum. Kendisi de bilgi verecek bize. Evet Sudenur.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş
Ben karikatürü 2020 yılından beri yapıyorum. Liseye geçtiğimden beri yapıyorum.
Çok güzel.
Önceden de birazcık merakım vardı ama tabii böyle beni yetiştirebilecek Aşkın Hoca gibi bir öğretmen bulamadığım için yani yeteneklerim bir tık körelmişti ve Aşkın Hoca'nın beni keşfetmesiyle beraber 2020 yılından tam 4 senedir karikatür çiziyorum. Ve yavaş yavaş gelişiyorsunuz. Hani böyle bir yeteneğiniz varsa öncelikle birazcık adım atın. Size de el yardım eden, sizin elinizden tutan zaten öğretmenler bulduğunuzda çok şanslı oluyorsunuz. Biz de öyle olduk.
Bravo.
Siz de öyle olursunuz umarım yani.
Canım benim.
Sizin elinizden de birileri tuttuğunda gerçekten çok iyi yerlere gelebiliyorsunuz.
Öyle. Biz öğrencilerimizden evet.
Yani ben birkaç sene öncesini düşünsem hiç böyle olacağını düşünmem. Burada sergi açabileceğimi düşünmezdim.
Çok güzel.
Yani böyle böyle oluyor. Hani hala da devam etmeyi düşünüyorum yani.
Uluslararası bir devam edin.
Üniversiteye gitmeyi planlıyorum şu anda ama üniversite hayatımda da hala devam etmeyi planlıyorum.
Çok güzel. Harika. Çok güzel.
Öyle.
Ve dünya birinciliğin de var.
Evet, teşekkürler.
Uluslararası hepsi ödüller.
<laughs>
Çok güzel. Ve tarzlarınızı konuşmuştuk.
Evet, teşekkür ederim.
Ben acaba öğretmenin tarzı var mı çocuklarda diye merak etmiştim. Her birinizin tarzı ayrı.
Ya tabii ki de hani ister istemez bir düşünce akışı Aşkın Hoca'dan bize ister istemez işliyor ama hepimizin çizme becerisidir, yetisidir veya vurgu yaptığımız şeyler çok farklı.
Hı hı.
Mesela ben renklendirmeye çok önem veririm. Benim için gölgelendirme, ışık daha önemlidir. Ama bir başka arkadaşım için o anki çizim, noktalar daha önemlidir.
Hepinizin.
Yani bir kişiyi canlandırmak, ona o duyguyu hissettirmek onun için daha önemlidir. Benim için çok farklı şeyler daha önemli.
Tabii.
İster istemez Aşkın Hoca'nın bize eli parmağı dokunuyor. Ama tabii ki de hepimizinki birbirinden daha farklıdır.
Geleceğimiz sizsiniz çocuklar.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.